Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Tarihten sayfalar çevirmeye ve özellikle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e ilişkin olayları sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bu yayınımızda Türk hikayeciliğinin önde gelen kadın yazarlarından Halide Edip'in milletvekili olduğu dönemde Atatürk'ü Koruma Yasası ile ilgili olarak mecliste yaptığı konuşmayı sizlerle paylaşacağız. Ancak bunun öncesinde Halide Edip ile ilgili bir iki ufak bilgi verelim. Halide Edip, bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu ve bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul'da hayatını kaybetti. Eğitimine Darülfünun Edebiyat Fakültesi'nde başlayan Halide Edip, daha sonra Fransa'ya giderek yükseköğrenimini tamamladı. Eğitim alanındaki çalışmalarının yanı sıra, edebiyata olan ilgisi de bu dönemde gelişti. Halide Edip Adıvar, roman, hikaye, makale ve oyun gibi birçok farklı türde eser vermiştir. Eserlerinde genellikle toplumsal ve siyasi konuları işlemiş, Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki olaylara eleştirel bir bakış açısı getirmiştir. Aynı zamanda Halide Edip, Türk kadın hareketinin önde gelen isimlerinden biri olarak da bilinir. Kadın hakları konusunda aktif bir rol oynamış, kadınların eğitim ve toplumsal yaşamdaki yerlerini güçlendirmeye çalışmıştır. Halide Edip Adıvar'ın en bilinen eserlerinden biri, milli mücadele dönemini konu alan ve kahramanlık hikayelerini içeren Vatan Yolunda adlı romanıdır. Eserleri hala Türk Edebiyatı'nın önemli birer parçası olarak kabul edilmektedir. Halide Edip Adıvar'ın ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile ilişkisi ise karmaşık ve gelgitlidir. Yazdığı romanlardan biri Türk'ün ateşle imtihanı olsa bile o, bu imtihanı geçemeyeceğimizi düşünen, bu nedenle de Amerikan ya da İngiliz mandası isteyen biriydi. Bu nedenle ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile çok ciddi görüş ayrılıkları yaşamış olan Adıvar, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ülkeyi terk etmiş, önce İsviçre'ye ardından da Fransa'ya gitmiştir. Bu ülkelerde pek fazla kalmayan Adıvar, İngiltere'ye geçerek orada hayat sürmeye devam etmiştir. Fakat Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü ve İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri nedeniyle bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ülkeye geri dönmüş, bin dokuz yüz elli yılında da Demokrat Parti İzmir Milletvekili olmuştur. Şimdi sizlere sunacağımız konuşmada işte bu milletvekilliği döneminde çıkarılmış olan beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk'ü Koruma Yasası ile ilgili konuşmadır. Konuşma, meclis tutanaklarından alınmış olup, bazı eski Türkçe sözcükler daha anlaşılır olması için günümüz karşılıkları ile değiştirilmiş, sadeleştirilmiş ve tutanakta yer alan ve meclisteki diğer milletvekillerinin sataşmaları, alkışlamaları ve diğer tepkilerini içeren kısımlar çıkarılmıştır. Zira konumuz Halide Edip'in dönemi ve dönemle ilgili kendisinin görüşlerini öğrenmek ve anlamaktır.
Buyurun, arkadaşlar, bir yıla yakındır ki, seçim bölgelerinden aldığımız onay ve sorumluluğa dayanarak hepimiz millet ve memleket haklarının vekili sıfatıyla burada görev yapmaya, elimizden geldiği kadarıyla çalışıyoruz. İtiraf edelim ki, meclisin bu son günlerde olduğu gibi ateşli ve heyecanlı günler geçirdiğini görmedik. Bunun bir misali olarak, aziz arkadaşlar, ancak saltanatın kaldırılması günlerinde, İstiklal mücadelesi sonundaki o zamanki mecliste, evlerde ve her yerde cereyan eden ateşli, samimi ve içten gelen münakaşalar gösterilebilir. Niçindi o günkü heyecan? Herhalde son günlerini yaşayan, son nefesini vermekte olan saltanat için değildi. Ulusal egemenlik denilen ve manevi yüklerin en ağırı olan yükü yükletecek omuzu aramak bu heyecanı artırıyordu. Bunun tespiti için uğraşıldığı ve nihayet hakimiyet milletindir sözüyle Atatürk'ün tespit ettiği bu husus umarım bütün zaman için geçerli olacaktır. Bunu takip eden yılları bir devrim süreci ve ulusu demokrasiye hazırlama yılları diye tarif ediyoruz. Tarihi devirlerin muhasebesini yine tarih yapar, işte bunun için bu hazırlama, bu milleti yetiştirme ve hakimiyeti taşıyacak omuzlara kuvvet verecek çalışma devri üzerinde duracak değilim. Nihayet bin dokuz yüz kırk altı yılında, kısmen demokrasiye mensup gerçek uygar ulusların zaferi, kısmen de egemenliğin gerçek sahibi olan ulusun yetişkinliği bizi demokrasi denilen yola sevk etmiştir. Arkadaşlar, demokrasi demir bir leblebidir, dişleri parça parça eder, yutması zordur ve zor olmaya da devam edecektir. Bu durum her memlekette devam etmektedir. İşte bugün bizi derin heyecana atan mevzu, o demir leblebiyi midemizde, yani manevi varlığımızda hazmetmek için yaptığımız mücadeleden ileri gelmektedir. Ve bu şerefli ve fakat zorlu aşamayı idare etmek partili veya partisiz, kim ne olursa olsun, bütün gerçek demokratların görevidir. Bugünkü heyecanda bir rejimin ortadan kaldırılması, yani saltanatın şuradan buraya devri gibi bir mesele yoktur. Bugünkü geçirdiğimiz heyecan, sırf zihniyet buhranıdır. Biz bugün hislere mağlup olmadan, milletin istikbalini ve selmetini düşünerek karar vermek zorundayız. Bizi böyle bir vaziyete ne sokmuştur? Son günlerde Adalet Komisyonu'nda müzakere edildikten sonra huzurunuza getirilen bu yasa tasarısı, bu iç buhranı, samimi ve istikbal için hayırlı telakki ettiğimiz bu heyecanı doğurmuştur. Ve bu heyecan, yani bu tasarıyı getirmeye sebep olan da Cumhuriyet'in banisi olan Atatürk'e, çirkin ve hepimize çok kötü gelen iğrenç tecavüzler olmuştur. Bu tecavüzleri, emin olun arkadaşlar, her sınıf halk arasında dolaşan bir vatandaş olarak söylüyorum, beş on mütecaviz müstesna millet arasında takdir eden hiç kimse olmamıştır. İşte bundan dolayı faillerinin süratle kanun çerçevesi içinde en yüksek cezaya çarptırılmasını hükümetten temenni ve hatta talep ediyoruz. Bunların birçok saikleri ve etrafında söylenen dedikodular vardır.
İki tanesini zikredeceğim. Birincisi hükümeti zayıf telakki ettiklerinden doğmuştur. İkincisi ise hükümetin irticaya karşı müsamaha gösterdiği ki, bu kanaat daha kuvvetli görünüyor, dedikodusu ortada dolaşıyor. Bunlar doğru olamaz. Hükümet ve basın meseleyi ele alır almaz bütün bunlara nihayet verildiğini gördük. Tekrar rica ediyoruz, bütün mütecavizleri hükümet teker teker takip etsin, gerekirse gelecekte Atatürk heykellerine yapılacak tecavüzlere engel olmak için, bu tecavüzler ister softalık olsun, isterse yabancı ajanların teşvikiyle yapılsın, bunların oyunlarına mani olmak için, gerekirse hükümet her Atatürk heykelinin yanına iki tane muhafız diksin. Bu noktada tasarıyı getirenlerin esas fikriyle hepimiz hemfikiriz, herkesin kanaati bu merkezdedir. Fakat bunun için yeniden bir kanun yapmak, Atatürk'ü tarihten önceki, Asuriler, Babillilerin yaptığı gibi Allahlaştırılmış, putlaştırılmış insanlar arasına koymak isteyen bir kanunla gelmek aleyhinde düşünen ve buna taraftar olmayan arkadaşlarımız vardır. Çünkü hepimiz ve dünya Atatürk'ü yirminci yüzyılda Türk milletinin yetiştirdiği en büyük şahıs olarak tanımıştır. yirminci yüzyılda diyorum ve muhterem Hamit Şevket arkadaşımızın dediği gibi, yanmış, kül olmuş, bitmiş bir millet değil, asırlardan beri büyük insanlar, büyük rejimler yetiştirmiş bir millet en nihayet yirminci asırda bizim devrimizde Atatürk'ü yetiştirmiştir. Aziz arkadaşlar, biliniz ki şarkın hiçbir tarafında Atatürk'ü geri kalmış şarklı bir millet, Garp medeniyetini benimsememiş bir millet yetiştiremezdi. Binaenaleyh bu milleti Atatürk yoktan var etmiş değildir, Atatürk bu milletin evladıdır. Size bir küçük hadiseyi müsaade ederseniz söyleyeyim. İzmit'te İstiklal Harbi'nin sonunda bütün memleket heyecan içinde bulunduğu bir zamanda ve herkes Atatürk'ün önünde eğildiği bir zamanda, iyi hatırlıyorum, ihtiyar bir köylü, çarıklarıyla geldi, boyu Atatürk kadar ve belki de uzundu, siyah sakallıydı, Allah senden razı olsun evladım, dedi. Bir taraftan girdi, öbür taraftan hiçbir karşılık beklemeden çıkıp gitti. İşte Atatürk'ü bu millet, bu milletin ekseriyeti bu kadar kendisine mal etmişti. Şimdi asıl tasarının zihniyetine, demir leblebinin manevi midemizde yaptığı acılıklara geliyorum. Tasarıyı getirenlere göre bu tecavüzler sırf devrimlere tecavüzdür. Fakat yine bazı arkadaşlarımız diyorlar ki, bunlar anayasaya mal olmuş inkılaplardır, anayasanın ahkamı içindedir. Binaenaleyh bunlar için ayrı bir kanun yapmaya gerek yoktur. Mamafih bunları her iki tarafta anayasaya, memleketin vahdetine, ilerleyişine tevcih edilmiş engeller ve korkuluklar diye telakki eder. Fakat birbirleriyle bu noktada hemfikir olan iki tarafın arasında bir görüş farkı da vardır.
Bu fark, meselenin kendisinde değil, bunu önlemek, buna karşı alınacak tedbirin şeklindedir. Bir taraf anayasamızın ahkamına giren inkılapların muhafazası için ceza kanununda kafi müeyyide vardır, diyor. Bunlar kafidir, diyor. Diğer taraf hiçbir müeyyide yokmuş gibi on sene hapis, ağır hapis cezasına kadar varan hükümler teklif etmektedirler. Mamafih on sene olduğu için değil, yirmi sene olduğu için değil, tasarıda ifade edilmek istenen şeyin hiç açık olmaması, hepimizi heyecana, tereddüde ve şüpheye düşürmektedir. Çünkü inkılapları koruyan açık bir ifade yoktur. Müsaade ederseniz bu inkılaplara Cumhuriyet İnkılabı, Türk milletinin inkılapları diyeyim. Gerçi bunun son safhasını ve en yüksek şeklini Atatürk vermiştir. Fakat Atatürk de bu memleketin evladıdır, inkılaplar da bu milletin inkılabıdır. İşte bu tasarıyı getirenler bu inkılaplara taarruz noktası üzerinde durmayarak, daha fazla bunu heykele hücum, şu suretle, bu suretle Atatürk mefhumuna karşı gelmiş insanlara karşı bir kanun gibi gösteriyorlar. Birinci tarafa göre ceza kanunundaki hükmü bir tarafa koyarak sadece heykel kırmak veya Cumhuriyet'in banisi Atatürk'e dil uzatmak gibi bir saygısızlığın önüne geçmek için yeni bir kanun yapmayı bir şark zihniyetinin mahsulü diye telakki ederim. Yani, daha evvel de dediğim gibi, geçmişte put haline gelen ve bugün yerlerinde yeller esen eski saltanatlar devrinde şahsı ilahileştirmek ve onlara adeta bir put gibi tapmak zihniyetinin tekrar hortlaması yine bu gibi geliyor. İtirazda bulunan arkadaşları komisyonda ve burada dinledikten sonra, sanıyorum ki, Atatürk'e bütün varlıklarıyla bağlı olan insanlar da buna aleyhtar görünüyorlar. Yani Atatürk'ü adeta bir put haline sokmak, inkılapları bir nevi tabu haline getirmektir, diyecekler ve bu tenkit hürriyetine mani olacak, bizim ileriye doğru gitme hareketimize de engel olacaktır. Gerçi bu tenkit meselesinde muhterem Başbakan son celsede bu geçerli değildir, tenkit her zaman hürdür, herkes istediği gibi tenkit edebilir, dediler. Buna karşı da bazı tepkiler oldu. Hepimiz Sayın Başbakan'ın sözünde duracağına ve söylediğine kalben inandığına emin bulunuyoruz. Fakat aziz arkadaşlar, insanlar ve bilhassa iktidar finidir, elden ele geçer. Nasıl şahıs gelir, nasıl iktidar gelir, ne şekilde kanunlar çıkarır? Bunları bilmek imkanı yoktur. Ve bu arkadaşlara göre bu tasarıya oy vermek, demokrasi zihniyetinin ölümü demektir. Aziz arkadaşlar, inanıyorum ki, inkılaplarımızın bazılarının bünyemize ve ihtiyacımıza ve dünya şartlarına göre icap ettiği zaman tadil edilmesi elzemdir ve zaruridir.
Fakat dikkat buyurunuz bazıları diyorum, bunlar içinde liklik, medeni kanun gibi iki tanesi bilhassa Atatürk'ün şekil verdiği fakat Türk'ün kendisine mal ettiği, uzun yıllar bunun zeminini hazırladığı iki inkılap vardır ki, bunları değiştiremeyiz. Tadil etmek icap ederse uzun düşünmek, ağır hareket etmek mecburiyetindeyiz. Artık dini devletten ayırmak bütün medeni dünya için bir zarurettir. Bunu da softa olan vatandaşlarıma söylüyorum ki ancak bu suretle dini muhafaza edebilirler. Ve bilhassa hepimizin, tarihimizde dini siyasete alet etmekten doğan kötülükleri, çektiğimiz mihnetleri, döktüğümüz kanları hatırlarımıza getirerek, bundan ayrı düşünmek imkanı olmadığını hatırlamamız icap eder. Fakat aziz arkadaşlar, liklik mefhumu tamamen anlaşılmış değildir. Şimdilik. Bunun üzerinde durmak çok uzun olur, zamanınızı almak istemem. Fakat bu liklik mefhumu nasıl bir reaksiyon uyandırmışsa maalesef dinsizlik softalığı zihniyetini de ortaya atmıştır. Bunların her ikisi de birbiri kadar muzırdır. Bunların ikisinden de çekinmek lazımdır. Hangisi likliğe muhaliftir, hangisi sırf hususi şahsi vicdan meselesidir? Bunu ayırt etmek lazımdır. Medeni kanuna gelince, bu kanunun mimini dahi değiştirdiğimiz gün en aşağı demeyeceğim, çünkü aşağı fena bir kelimedir, en geri aşiret memleketi haline gireriz. Tabii böyle bir arzu mevcuttur demiyoruz. Fakat buna doğru gitmek çok tehlikeli olur. Aziz arkadaşlar, ben burada kadınları müdafaa için kürsüye gelmiş değilim. Bu kürsüye bütün memleketi müdafaa için gelmiş olduğum için size derim ki hariçte ve dihilde medeniyetin birinci ve en canlı cüzü aile olduğu için bu medeni kanunun hiçbir tarafına dokunmak imkanı yoktur. Biliniz ki arkadaşlar, erkek poligamdır ve poligam olmakta devam etmekte olduğuna emin olun arkadaşlar. Amerika'ya ait iki küçük hatıra anlatmak isterken Amerika bizim için ne düşünür ne düşünmez diye bir mülhaza hatırıma gelmez. Biz medeni ve yüksek bir insan olmak için çalışıyoruz. Amerika bizim için ne düşünürse düşünsün. Yalnız Amerika'da soruyorlar, siz Bolşevikliğe taraftar mısınız, iki evliliğe taraftar mısınız? Gazeteci iki genç arkadaşa sormuşlar, o zaman onlar hayır demişler. Bizim iki kadın değil bir kadın alacak bile paramız yok, hatta ikimiz bir kadın alıp geçinmeyi bile düşünecek haldeyiz. İşte bütün bunları söylerken olanca varlığımızla bizi eski, köhne bir zihniyete götürecek yollardan her zamandan fazla kaçınmak zaruretinde olduğumuzu kastediyorum. Bunun içindir ki, aziz arkadaşlarım, ben hissimle, heyecanımla bu tasarının, hatta şiddetle geçmesini istemekle beraber, sükin ve mantıkla, memleketin istikbali, fikir hürriyeti gibi birçok şeyler düşünürken, hayır diyorum. Müsaade ederseniz, çok uzun konuştum, affınızı rica ederim, burada konuşanlardan anlıyorum ki, mesele üçe ayrılıyor, bir taraf tasarının kabulünü istiyor, bir taraf bunun reddini istiyor.
Ben burada ne kabul ve ne de reddini isteyeceğim. İstediğimi söyleyeceğim. Bu kanun olduğu gibi komisyona iade edilip yeni baştan müzakeresini, daha fazla düşünme, daha dramatik durumlara düşmeden sükin ile üzerine karar almamız lazım geldiğine inanıyorum. Halide Edip'in konuşması bu kadar. Umarız kendisinin düşünceleriyle ilgili olarak sizler de bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.